Herkese merhaba. Sırt Çantamdaki Dünya kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda aslında Sırt Çantamdaki Dünyanın ne olduğunu anlatacağım size. <laughs> Sırt çantam bu ve kanala ismini adını veren çanta da bu. Ben bu çantayı daha yeni aldım açıkçası. Amazon'dan aldım ve bunu deneyeceğim. <laughs> Beni yarı yolda bırakmayacağını düşünüyorum. Çünkü geçen sene çıktığım tatilde çantam uygun olmadığı için e, kopmuştu ve ben ciddi zorluklar <laughs> yaşamıştım. İnsanlardan poşet bulmak zorunda falan kalmıştım. Bunda böyle bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum inşallah. Ee, şey olarak, kilo olarak on beş kilogramı geçir, yani yirmi kiloyu geçirmemeye çalışıyorum. Zaten şu anki, yani anladığım kadarıyla yükledikten sonraki ağırlığı da yaklaşık bir altı yedi kilo falan olacak. Ee, şuradaki gözde ayakkabılık gözü var. Bu arada çantam altmış litre. Ee, oldukça dolu, yani dünya çantasını, <laughs> dünya turuna pardon çıkacak olanlar, e, bu tarz çantaları kullanıyorlar. Burada deniz ayakkabım. E, yurtta kalacağım ben. Seyahat Sever e, projesi kapsamında yurtta kalacağım ve o e, yurtta kalmak için terliklerim. Parmak arası terliklerim. Ve e, Kıbrıs'ta Gazimağusa'da giymek için ayakkabılarım. <laughs> Normalde bunları götürmemem gerekir aslında. Ama e, götürüyorum ben. Şu ayakkabılık kısmını koyalım, kapatalım. Çantamı çok beğendim. Özellikle rengine vuruldum zaten. Mor renk bir çanta e, göremiyordum. Ve muadillerine göre ben çok çok daha uygun fiyat aldım. bin yüz doksan sekiz liraydı bunun ham fiyatı. yüz doksan sekiz lirada gümrük koyuyordu. Sonra şuradaki göze ben denize gittikten sonra ıslak mayolarımı koymak için şöyle bir bez çanta götürüyorum. Bu küçücük olduğu için hiç yer kaplamıyor açıkçası. Bunu hemen şöyle koyabilirim. Sonra şurada çok önemli şeylerden biri uçak biletim var. İstanbul'a uçacağım inşallah. Çok heyecanlıyım. Şöyle kapatalım. İçerisine sadece şu an peştemallarımı koydum. Aslında bütün çantaya koymuştum ama çıkartıyorum, ee, size de göstermek için. Bir tane vücuduma sarmak için, bir tane de kafama sarmak için. Bunlar peştemallarım. Bunları çantanın içindeki cep gözüne koyuyorum. E, laptop gözü olur ya hani. Bunda da var o çanta gözü.
İçerisini dolduracağım tekrardan. Şuraya göstermek istiyorum. Şurada da bir gözümüz var. Burası gerçekten <laughs> bayağı şey aldı. Bunlar benim Gazimağusa'da takmak için götürdüğüm takılar. Normalde bunları götürmemem gerekir ama götürmek istiyorum. Gözlüğüm kolay ulaşabilmek için buraya koydum. Tarağım. Şarj diş fırçamın şarj aleti olur da biterse diye. Bu da almış olduğum vantilatörün, e, şarj kablosu. Ne olur ne olmaz diye bitmemesi için. Şarjlı diş fırçam. Vitaminim. Ve en önemli şeylerden biri aslında bu. Bu ne? Su geçirmez, e, telefon kılıfı. Ben özellikle yüzerken ve işte diğer kartlarımın güvenliğini sağlamak için yurtta da kalsam yine de <laughs> e, tedbiri elden bırakmamak lazım. Onun için bu, e, su geçirmez telefon kılıflarından alıyorum. Buna işte kartımı, bir miktar paramı, e, vesaire koyuyorum ve önümde taşıyorum bunu, asıyorum boynuma. Bu şekilde yüzüyorum da, denize de giriyorum. Denizin altından fotoğraf da çekiyorum. Hiç sıkıntı olmuyor. Size de tavsiye ederim. Bir tane açacak. Bu şeyleri açabilmek için. Geçen seneden öğrendiğim derslerden bir tanesi muhakkak bir dikiş seti bulundurmak gerekiyor. Biz bunu Sandwich Otel'den almıştık. Bir de Decathlon'dan şöyle bir çanta almıştım. Belki ihtiyacım olursa kullanırım diye. Normalde bir ön çantam olacak ama, e, yine de onu şey yaptım. Bu, e, aslında hani kanala yüklemek için çekiyorum bu videoyu ama temel şeyi bana hatıra kalması. Umarım, e, siz de takdir eder beğenirsiniz. Çünkü seyahat etmeyi çok seviyorum ben. Seyahat ederken edindiğim bilgileri, deneyimleri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Ben de böyle böyle öğreniyorum çünkü. Şöyle kapatayım burayı. Şöyle dursun. Şimdi burada iç çamaşırlarım var. Şöyle yazdım üzerlerine de gerçi de anlaşılıyor yani, sıkıntı değil. Allah Allah. Burada mayolarım var. Ben tesettürlü mayo giyiyorum. İçerisine de bikini giyiyorum. Onun da üzerine aslında böyle bir elbise gibi bir şeyim var. Denizden çıkınca hani yapıştığı için belli etmemesi açısından bu şekilde kullanıyorum. Onları buna koydum. Ee, şurada bir tane seryatım var. Şampuanım var. Ee, ne yazık ki kurdeşen olduğum için e, kurdeşen ilacı var. İşte pet var falan filan.
Son olarak göstermem gereken şey tabii ki de bu. Bu nedir? Benim kıyafetlerim. Ama galiba kıyafetlerimi bundan çıkartıp tek tek yerleştireceğim. Çünkü tek tek yerleştirirsem hem daha az yer kaplıyorlar hem de e, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum kilo açısından da. Şu an bu kadar. Bir de bir video daha çekeceğim.